Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2'ye giriyorum. Arkadaşlar gördüğünüz üzere 2'ye girmiş bulunmaktayım. Boş oyunu ben de bilmiyorum çünkü. Şimdi sizinle birlikte arkadaşlar karakter seçelim. Bir sürü nadir karakterim var. Sıradan karakterlerim var. Ben nereye tıkladım? Bu nereden <laughs> geldi? Böyle iki nadir karakterim var. Şu geriye doğru bir tane nadir karakterim var. Şu 6. seviye olmuş şöyle güzel bir karakterim var. Bu 6. seviye olunca ne oluyor? O. Bayağı değişik oluyor. Ben bunu seçmek istiyorum. Bunları satıyorum. Sattım. Şimdi maçın oyuncusu ücretsiz oynadı. İnşallah arkadaşlar kırmızı kart seçmem. Lütfen kırmızı kart olmasın. Baraj oyununda kırmızı kart yoktur, tamamdır. Hayır ya, karakter paketi seçseydim keşke. Bunu seçmek istiyorum, lütfen kırmızı kart olmasın. Oh. Hayır. Evet. Kaybettim. Şimdi arkadaşlar oynamaya başlayalım. Evet arkadaşlar, açılmasını bekliyoruz. Ve açıldı.
Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor.
Evet arkadaşlar, şu an ilk golü ben attım.
Bakalım ilk top kimin olacak? Yukarıdan gol peşinde. Maç golle başladı. Güzel şut. O kadar kolay değil dedi. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Gol için çılgınca atak yapıyor. Havadan vuruş.
Ve yine iki golle ben yeniyorum.
Fileleri havalandırdı. Tuşların yeri değişti. Ters yön geldi. Kale küçüldü. Bakalım şimdi ne olacak?
Ama yine de girdi.
Küçük kale ve müthiş bir gol.
Ceza sahasına doğru. Maç şimdi 3-1.
Çok sinirlendim ya.
Golü üstten arıyor. Oyuncular
Emoji atacağım derken.
saklıyor.
Yanlışlıkla neler neler atıyorum.
Önce rakibini durdurup sonra golü arıyor. Maçta şimdi son 25 saniye.
Ay bir zıplayamadım şu topa ha.
Henüz bitmedi. Gol, gol, top filelerde.
Yes.
Güzel şut, her yer top.
Hayır. Oh tamam arkadaşlar.
Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Mükemmel bir gol. Toplar çoğaldı. Golü üstten arıyor. O nasıl bir şut? Yerden yuvarladı. İnanılmaz bir gol.
Çok şey oldu.
Nefis.
Bunu attım niyeyse.
Alta doğru vurdu.
Canım bunu istedi.
Vakit geçti. Top
Ya çok zor gol. Ay çok kolay gol yiyorum.
tarafa doğru vurdu. Gol, gol.
Hihi.
Şimdi son 10 saniye.
Bıraktı oynamayı.
Taraftarları mutsuz.
Ne?
Maçı bıraktı ve kötü bir yenilgi aldı.
<laughs> Wow yani. Ay reklam geldi arkadaşlar. Bekliyoruz. Çok kötü gitti kız ya. Bu ne? O neydi arkadaşlar? Fikrinizi bekliyordum. Bence süper seçelim. Böyle kaybettim. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, zil tuşunu açmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.